Ben buraya kim geldi, kim gelmedi bilmiyorum. Her gelene tespitlerini yapıp kefaretlerini sunuyorum. Bu kadar insan gelebiliyor, kefaret yapabiliyor, tövbe edebiliyor, hayır ve hayratlar yapıyor, soyadına çabalıyor. Acaba sana niye nasip olmuyor? Hiç bunu düşündün mü? Ya da sen ihtiyaç sahibi olduğunu dillendirmeyecek kadar kibirli misin? Ben hatalarım varsa bana söyle, ben onları düzelteyim, Rabbime kusurlu gitmeyeyim demekten mutlu oluyorum. Sen neden Rabbine tövbe etmekten kaçınıyorsun? Sen hiç bu ilim olmasa, hiç buraya gelmesen, zekat vermeyeceksin, kefaret yapmayacaksın, su kuyusu açmayacaksın, orucunu tutmayacaksın. Allah-u Teala beni çokça anın, bana samimi bir tövbe edin buyurmadı mı? Senin öz dinin değil mi bu? Burada genetik yapacak bir şey yok sözüyle muhatap kalıp bir ömür çekmeyi mi tercih ediyorsun? Tabii ki senin tercihin. Ama o genetiğin arkasındaki soy yükünün ne olduğunun deşifre edilmesi senin için, zürriyetin için ve soyun için büyük bir lütuftur. Eğer nasibin varsa gelmende de hayır vardır diyorum.